Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu derste State Management'ın temeli olan ValueNotifier widget'ına değineceğim ben. E, Flutter'da her şey widget demiştik. Bu da bir widget. Ve State Management'ın temel konularından birine değinmek istiyorum. Normalde bu şu anda bu iş için sıfırdan yeni bir proje açtım. İlk Flutter projesi bu. Normal ilk Flutter projesi. Counter uygulaması yani. Burada bastığınız zaman şu artı butonuna bu bir artıyor. Bunun artma şekli şu şekilde gerçekleşiyor ve State Management'ın da mantığını anlatmak istiyorum bunun üzerinden. Ee, increment fonksiyonu çalışıyor. Increment counter fonksiyonu çalışıyor. Bu fonksiyon çalıştığı zaman da set state yapıyor. Set state'in içinde de counter e, integer'ını yani sayısını bir artırıyor. Bu şekilde siz ekranda bu sayının bir arttığını görüyorsunuz. Fakat burada şöyle bir problem var. Şu set state metodu her çalıştığında buradaki build metodunu tekrardan çalıştırıyor. Yani bu widget ekranda tekrardan oluşuyor. Komple ekran tekrardan oluşmuş oluyor. Çünkü şu anda ekranda göründüğünüz, gördüğünüz bütün görüntüler, yani şu anda ekranın içinde var olan her şey buradaki build metodunun içinde. Şurası hariç. Ee, şu yukarıdaki debug yazısı hariç, çünkü o üst widget'ta. Şuradaki material widget'tan geliyor. Ama onun dışında kalan şuradaki app bar'dan tutun, buradaki yazılara tutun, buradaki butona kadar her şey build metodunun içinde. Ve siz bu butona basıp set state yap dediğinizde aslında şu anda ekrandaki her şeyi tekrardan oluşturuyorsunuz. Ekrandaki her şey tekrardan oluşuyor ve bir değişim olduysa onu fark edebiliyorsunuz. Şu anda diğer şeylerde bir değişim olmadığı için onu görmüyorsunuz. Değişim sadece burada gerçekleştiği için bunun değiştiğini görüyorsunuz. Ve bu işlem o kadar hızlı gerçekleşiyor ki siz diğer tarafın tekrardan yenilendiğini hissetmiyorsunuz. Fakat bu yine de hem ekran kartına hem de işlemciye yük oluyor. Çünkü bu ekranı tekrardan oluşturuyor. Bütün renkleri, bütün piksellere tekrardan dağıtıyor ve bu işlemleri tekrardan yapıyor. State Management'ın e, tabii tek problemi bu değil. Yani State Management sadece bunun için yok. Onun dışında birçok etken var. Örneğin e, yeni bir şey tanımladınız ve bu build'de bu sıfırlanıyor olabilir. Dolayısıyla siz bunu tekrardan çalıştırdığınızda burası sıfırlanmış oluyor. Burası sıfırlanmış oluyor. Mesela şu anda burası dört. Ama build çalışırken şu build fonksiyonunun üstünde increment eşittir sıfır derseniz e, yenilendiği zaman şöyle basarsınız, artı olur. Aslında şu anda artırıyorsunuz. Tekrardan çalıştırıyorsunuz. Fakat her build'de burası sıfırlanıyor. Bunun gibi problemler oluyor. Bu tabii şu anda bu e, çok gerçekçi bir senaryo değil ama bunun buna benzer nice senaryolar var. Bu tür durumlardan kaçınmak için ve ekonomik olmak için, yani ekranın tamamını yenilememek için State Management en temeldeki mantığı bu. Onun dışında da bir sürü, dediğim gibi, sebepleri olabilir. Bunun için neler yapmanız gerekiyor? Yani kilit nokta burada ne? Sadece değişen kısmı yenilemek. Ekranda sadece değişen kısmı tekrardan oluşturmak. Yani şu senaryoda sadece bu sıfırı. Yani şöyle sıfırı bir yapmak. Bütün ekranı tekrardan oluşturmamak. Sadece burayı değiştirmek. Bunun için kullanacağımız e, ValueNotifier dediğimiz bir widget'ımız var. Yine bu bir değişken aslında. ValueNotifier diyorum. Bu ValueNotifier arkadaşlar, normal integer'dan aslında çok da bir farkı yok. Fakat bunun, yani adı üstünde value değer demek, notifier haber verici demek. Notification bildirici. Ee, oradan aklınızda kalabilir. Bu değişkenin, yani değerin değiştiğini haber veriyor. Dolayısıyla e, buna örneğin ne diyelim? Sayı diyelim bizde, o counter demiş. Bir sayı diyelim. Sayı eşittir. Ee, burada direkt olarak mesela sıfır veremiyorsunuz. Çünkü bu, bu sıfır dediğimiz şey integer sınıfının bir elemanı. Dolayısıyla ValueNotifier sınıfından vermeniz gerekiyor. ValueNotifier diyorum ve değerini istiyor benden. Değer olarak da sıfır verebilirim. Şimdi sıfır verebilirim artık. Şu anda bunu bu şekilde kullanmak mümkün. E, ayrıca burada jenerik de mümkün. Onu da vermeniz sizin için daha doğru olur. Jenerik vermek tip belirtmek gibidir. Yani yukarıdaki counter'ı belirtirken var da yazabilirdiniz. Fakat bu şekilde yazma sebebiniz e, ileride counter'ı integer dışında bir değer e, atamamak. Yani integer dışında bir değer atayamamak. Compile time'da, yani daha doğrusu yazarken e, hata almanızı sağlamak. Doğru kod yazmanızı e, sağlamak. Burada da aynı şekilde jenerikle bunu belirtebiliyorsunuz. Buna int demeniz yeterli. Yine burada da int şeklinde bir değişken atamış oluyorsunuz. Temel bir ValueNotifier bu şekilde oluşturuluyor. Burası integer olmak zorunda değil. Bu da sıfır olmak zorunda değil. Herhangi bir şey içinde oluşturabilirsiniz. Örneğin metin diyelim buna ve bu string olsun. Bu şekilde bunun da string olduğunu söyleyip e, bir string atayabilirsiniz. Metin diyelim buna da. Bu şekilde bir string'in de değiştiğini söyleyebilirsiniz. Value Notifier'da oluşturduğunuz şu sıfır değerine oluş, ulaşmak için de şuraya gelip bu counter yazan yere şöyle yapalım. Sayı diyelim. Şimdi normalde sayı dediğinizde ulaştığınız şey direkt olarak ValueNotifier sınıfının kendisi. Yani sıfır sayısına ulaşmıyorsunuz şu anda. Şimdi çalıştırınca görürsünüz ekranda. Gördüğünüz gibi ben ValueNotifier değerinin tamamına ulaştım. Şurada gördüğünüz onun I D'si, ekrandaki I D'si. O daha sonra detaylı bir şekilde değineceğiz. Sıfır sayısına ulaşmak için burada yapacağınız şey e, value demek. Yani ben bunun sadece değerine ulaşmak istiyorum demek ve sıfıra ulaştınız burada. Şimdi buradaki durum şu oluyor.
E, ValueNotifier'ın değeri değiştiği zaman, yani şuradaki ValueNotifier değeri değiştiği zaman ekranın haberi oluyor ve sadece burası yenileniyor. Yani burası dışında hiçbir yer yenilenmiyor. Buradaki temel mantık bu. Value Notifier'ın temel mantığı bu. Fakat bu sadece direkt olarak gerçekleşemiyor. Şimdi hemen bir örnek verelim. Ee, şuradaki increment metodunu siliyorum. Diyorum ki sayı, tabi atama da aynı şekilde, yani okuma nokta value şeklindeydi. Değer atama da aynı şekilde gerçekleşiyor. Ee, bunu direkt olarak bir bir artıralım. Yani biraz önceki metodun aynısı yapalım. Şimdi burada set state yaparsanız, şöyle diyorum. Set state yaparsanız biraz önceki fonksiyondan hiçbir farkı kalmayacak. Şöyle. Yani bu şu anda yine bütün ekranı çalıştırıyor. Bizim kaçmak istediğimiz konu bütün ekranı tekrardan oluşturmamak. Sadece yani şu set state'i çalıştırmadan bunun değerinin değiştiğini haber vermek. Set state'i kaldırırsak işimizi görüyor mu? Yine görmüyor. Çalıştırıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi artırıyorum fakat üçün arttığından haberi yok. üç arttı. Şöyle ekranda değişiklik yapıp gördüğümüzde yedi olduğunu görüyorsunuz. Fakat ekran yenilenmiyor. Ekran yenilenmediği için de burada ben e, artırdığım sayıyı göremiyorum. Onu görebilmek için ise bunu dinlemeniz gerekiyor. Yani bu ValueNotifier'ın haber ver, vereceği bir widget lazım. O da e, ValueListenableBuilder arkadaşlar. Hemen geliyorum. Şunu hızlıca e, Stream Builder'ın içine alıyorum. Bu builder olduğu için sadece. Yani oluşturmak daha kolay olduğu için bunu ValueNotifier şey ValueListenableBuilder'la değiştireceğim. ValueListenableBuilder arkadaşlar şu. ValueListenableBuilder, bunu da yine integer olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani buna da jenerik verebiliyorsunuz. Ben integer dinleyeceğim diyorsunuz şu anda. Ve dinleyeceğiniz e, value listenable'ı sizden istiyor. Dinleyeceğiniz şey sayı. Yani şu sayıyı ben dinlemek istiyorum diyorsunuz. Geliyorum. Sayıyı dinliyorum diyorsunuz burada. Ee, burada üç tane değer oluşuyor arkadaşlar. Birincisi context, ikincisi value, buradaki değer, yani sayı diyebiliriz biz yine buna. Sayı. Üçüncüsü ise widget arkadaşlar. Ee, tekrardan widget oluşturuyor burada. Bunu kullanmayabilirsiniz. Kullanmadığınız şeylere alt tire koyabilirsiniz. Veya böyle de kalabilir. Fark etmez. Bu tamamen size kalmış bir durum. Ee, buradaki widget'a tekrardan değineceğim belki başka zaman ama şu anki konumuz o değil. Şu anki konumuz bu sayının sadece value'süne ulaşmak ve e, şuradaki değişkeni direkt kullanabilmek. Yani sadece burayı hareket ettirmek. Sadece burayı. Şöyle yapalım onu da. Ee, buradaki sayıya erişmiş olduk. Şu anda çalıştırıyorum ekranı. Ve şu anda ben çalıştırdığımda sekiz, dokuz görüyorsunuz, herhangi bir set state yok sayfada. Sadece istediğim yer çalışıyor. Sadece istediğim yer çalışıyor. Şöyle çalıştırıyorum gördüğünüz gibi. Bunu ispatlamanın bir yolu da şu. Ee, şöyle hemen üstüne bir tane daha text oluşturalım. Hatta şu text'in aynısını getirip hemen üstüne bir tane daha yapıştıralım. Şöyle yapıştırıyorum.
E, alt tire sayı nokta value diyorum. Şöyle. Yani tüm ekranın tekrardan oluşturulmadığını göstermek istiyorum. Artırıyorum. Gördüğünüz gibi alttaki artıyor. Aslında şu value arttı. Fakat tüm sayfa yeniden oluşturulmadığı için siz sadece bunu görüyorsunuz. Değişimi sadece bunu görüyorsunuz. Bu aslında state management'ın en temeli. Yani karmaşık state management yönetimlerine de geleceğim. Fakat şunu unutmayın. Projeniz çok ciddi anlamda karmaşık değilse e, diğer state management kütüphanelerini kullanmanıza gerek yok. Yani e, projenizin birçok yerinde bunları kullanabilirsiniz. Fakat dört yüz beş yüz tane bunlar olduysa artık bunlara gerek yoktur. Diğer kütüphanelerin özelliği zaten bunları azaltmak. Bunları azaltıp e, daha az kullanarak, daha dengeli kullanarak ve daha düzenli kullanmanızı sağlamak. Onun dışında ekstra yaptıkları bir şey yok. E, bundan yine biraz daha ucuz ol diyebileceğim daha basit e, state management yöntemi de var. Yani state'i yönetmenize gerek olmuyor bazen. Sadece değerin değiştiğini, uygulamanın her yerinde bu değere ulaşmanızı sağlama. Çünkü state management'ın öbür bir mantığı daha var. Yani ben burada bir değer oluşturayım. Ee, örneğin buradaki counter. Fakat e, üç dört tane widget ileriye gittim. Burada yeni bir widget diyelim. State management'ın ikinci mantığı. Yeni widget diyelim buna. Yeni widget nokta dart import material diyelim. Bu da stateless widget olsun. Hiç stateful olmasına da gerek yok. Buna yeni widget diyelim. Yeni widget. Şimdi state management e, tercih edilmesinin öbür önemli e, noktalarından biri de o. Text diyorsunuz ve burada e, widget şey child yazmayı unuttum. Burada şeyi kullanmak istiyorsunuz. Yani ben burada örneğin şu sayfada yazdığım metni kullanmak istiyorum diyorsunuz. Bunu da getirelim, nereye yazalım? Şu araya koyalım. Ee, yeni widget diyelim. Burada e, şu sayfada yazdığınız metni, yani şuradaki metin kelimesini veya bu sayıyı, counter'daki sayıyı siz o widget'ın içinde göstermek istiyorsunuz. Onun rengini falan verelim. Biraz o diğer widget olduğu belli olsun. Color colors nokta accent e, pardon, şöyle green olsun, yeşil olsun. Ve bir yükseklik verelim buna da. Yüksekliği de seksen olsun. Bu şekilde çalıştırıyorum. Şu arada bir widget var. Şu anda bir yüksekliği ve genişliği olmadığı için göremiyorsunuz. Onu da görmek için şöyle bunu center'ın içine alırsak görebileceksiniz. Burası yeşil. Yani bu widget başka. Diğer sayfada bir widget. Ve siz buradaki bir değişkeni orada da kullanmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacağız? State Management'ın size sağladığı temel konulardan biri de o. Bunu yapmanın da birçok yolu var arkadaşlar. En temelde yani ben bir değişken tanıyayım, tanımlayayım. Uygulamanın her yerinde bunu kullanabileyim. Bunu yapmanın da en ucuz ve en basit yolu şu arkadaşlar. Statik kavramını öğrenmeniz gerekiyor. Ee, yeni bir şey diyorum, değişkenler veya değerler diyelim. Fark etmez. Değerler nokta dart. Bir tane class oluşturalım. Class değerler. Bunu başka e, dosyalar içinde oluşturmak zorunda değilsiniz. Zaten bu tür şeyleri bildiğinizi varsayıyorum. Static e, ne diyelim? Static string diyelim. Metin eşittir bu. E, şöyle diyelim. Buradaki metni uygulamanın istediğiniz yerinde kullanıp istediğiniz yerinde değiştirebilirsiniz şu anda. Değerler nokta metin şeklinde ulaşıp tüm uygulamanız boyunca statik e, kavramına daha detaylı değineceğim ama şu anda sadece state management'a faydasını e, göstermek istiyorum. Bu konu çünkü önemli. Yani şu statik kavramı önemli. Hafıza yönetimi açısından e, ne anlama geliyor, onlara da değineceğim. Fakat bu yani şu anki videonun konusu o değil. Şöyle gelip yeni widget diyorum ve yeni widget'tan şu text'in içinde şöyle değerler nokta metin diyorum ve metini burada kullanıyorum. Gördüğünüz gibi metin burada. Peki ben bu metini değiştirirsem, yani başka bir widget'ın içinde bu metini değiştirmek istiyorum. Ee, şöyle gelelim. Ee, burada her increment olduğunda metinin devamına da sayı eklensin istiyorum. Diyorum ki e, yine değerler diyorum. Aynı şekilde ulaşıp direkt değiştirebiliyorsunuz. Değerler metin eşittir metin e, artı sayı artı value. Yani şu şekilde girmek istiyorum. Şu şekilde yaptığınızda şimdi çalıştırıyorum. Bakın, dikkat edin, aslında şu anda metin değişiyor. Fakat burası değişmediği için, yani burası oluşmadığı için siz şu anda göremiyorsunuz. Bunu set state yapıp şöyle set state yapıp tekrardan çalıştırırsam yine buranın da değiştiğini göreceksiniz. Şöyle çalıştırıyorum. Görüyorsunuz, bütün sayılar aynı anda çalışıyor ve şuradan, yani bu widget'ın içinde, yeni widget'ın içinde gördüğünüz değer aslında başka bir yerde. Her yerden bunu değiştirebiliyorsunuz. Her yerden ulaşıp bu e, değer üzerinde işlem yapabiliyorsunuz. Statik e, bölümüne direkt olarak şunu da götürebilirsiniz. Şöyle değerler bölümüne sadece bunu statik yapacaksınız. Başka bir şeyi yok bunun. ValueNotifier material'ı import etmeniz gerekiyor. Şöyle e, metin bildirici diyelim buna. Metin bildirici. Çünkü bildirme işlemi yaptığı için buna böyle dedik burada şu anda. Bu da aynı şekilde. Bunun farkı, artık set state'e gerek kalmaksızın metin bildirici nokta value eşittir. Bu şekilde dediğinizde şu anda tekrardan çalıştırıyorum. Dikkat ederseniz hiçbir yer değişmiyor. Burası da değişmiyor. Neden? Çünkü metin bildiriciyi dinleyecek bir ValueListenableBuilder'ım yok. Tekrardan oluşturacağım. Onu da burada oluşturuyorum. Geliyorum buraya. Hatta şuraya şöyle birkaç tane virgül koyalım. Kodlarımız biraz düzenli olsun.
Bu arada benim kodlarımın e, biraz daha ileriye kadar gidebiliyor oluşunun sebebi de e, satır her satırdaki karakter sayısını yüz yirmiye ayarladığım için varsayılan olarak bu seksen. Ben yüz yirmi yaptım. İleride de hatırlatırsanız tekrardan onu da nasıl yaptığımı gösteririm. E, ayarlar kısmına detaylı bir şekilde değer e, girebiliriz. Ayarları kişiselleştirebilirsiniz kendi isteğinize göre. Bunu da yine aynı şekilde Stream Builder'dan başlayıp şöyle artık string dinleyeceğimi söylüyorum ve ValueListenableBuilder şeklinde bunu oluşturuyorum. Dinleyeceğim value listenable e, değerler nokta metin bildirici. Burada yine oluşturacağı değer, buna metin diyelim bu sefer. Ve alt tire koyuyorum. Widget'ı kullanmayacağımı söylüyorum. Burada da direkt bu metni burada kullanabilirsiniz. Bu şekilde çalıştırıyorum. Şuraya da virgülümü koyuyorum. Bu şekilde çalıştırıyorum. Şimdi çalıştırdığımda dikkat ederseniz sadece ilgili kısımlar değişiyor. Aynı dosyada olmak zorunda değilsiniz. Yani bu videoyu özetlemek gerekirse iki önemli kavram öğrendiniz. İki önemli kavram: ValueNotifier ve static kavramını. Static kavramı size bir değerin uygulamanızın istediğiniz herhangi bir yerinde bizzat o değere ulaşıp o değeri değiştirmenizi yarıyor. Yani şuradaki değerler kısmına static kelimesini kaldırırsanız bu değerler class'ı her oluştuğunda metin tekrardan sıfırdan oluşur ve siz o metni değiştiremezsiniz. Ama static dediğinizde bizzat buradaki metne ulaşırsınız ve bunu istediğiniz zaman değiştirip kullanabilirsiniz. Static kavramı buna yarıyor. ValueNotifier kavramı ise yaptığınız değişikliği ekranda sadece görmek istediğiniz yerin etkilenmesini sağlıyorsunuz. Yani tüm ekranı tekrardan oluşturmanın önüne geçmiş oluyorsunuz bu şekilde. Umarım video faydalı olmuştur. Elimden geldikçe daha sık video atmaya çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.